Herkese selamun aleyküm dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere takımımla birlikte çıkardığım güzel bir gameplay videosunu paylaşmak istedim. Bir süredir YouTube kanalıma video yükleyemiyordum. Bunun sebebi rank kasıyor olmamdı. Artık rank kasmanın son günlerine yaklaştık ve videolara daha fazla ağırlık vereceğim. Sonuna kadar atlatmadan izlerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Şurada adam.
Watch out! I need a weapon. I need a weapon.
Hemen önümde.
Watch out!
Arbalet buldum. Silahım yok. Arbalet var. Belki alabilirim. İyi. Adam geliyor. Burada. Bunun silahını almam lazım. Bana sıkıyor. Bu da burada.
Watch out!
Kanka aynen aynen. Çok baygın verdin ha. Oğlum orada çok kişi aldım. Oğlum ben arabada kaç kişi vurdum?
Marked a location. Watch out!
Oğlum gitti lan killer. Lan baygın. Dön bir daha. O arabaya sıkın, o araba patlar kanka. O arabaya sıkın patlar o. Oğlum ne oluyor lan? Ya bakta kaldım ha. Biri var arabada. Ya bu kadar basit olmasa. Turkish Kamper. Vallahi billahi Turkish Kamper. on sekiz leş almış. Nasıl yoktu oğlum on dört leş? on dört leş. on sekiz leş. dört de bende.